Сударь, она с индейки, ее жрать нельзя. Она с индейки, ее жрать нельзя. Потому что это оленина.
Paraşüt sende kuzi.
Ben de abi. Poçinki'ye sıcak iniş yapacağım.
Aynen. Tamam.
Вы все пида.
Mevzu çıkarmaya iniyoruz.
Adamlar da indi yani. Önümden gidiyor. Ben şuraya ineceğim. Yüksek taraf alacağım. Aşağı inenler var hala. 3 oldu.
Mevzu var mevzu.
Ben buradayım abi.
Tamam, sıkıntı yok.
Ben burada.
Ben de yan binaya daldım. Allah ne verdiyse. Hadi oğlum.
Önümüzdeler adamlar. Ona göre dikkatli olun. Ya sen oraya mı girdin?
Aynen kuzi. İyi ki de girmişim. Güzel bir şeyler var burada. Oo, Scar'ı da buldum. Scar Reis. Scarface.
Adamlar önümüzde yalnız yani ona göre. Ha, hopladı bile. Hopladı bile.
Nereye?
Burada. Ha siktir. Tak takla vurdum.
Fazla açığa çıkmayalım.
Abi ben şey yap yani ben kaçıyorum hemen geri.
Hı.
Adamın mermisi bitti var ya, benim de mermi bitti ama tak daha çektim.
Kimdi o? Sen mi sıktın?
Kim o? Yok ben değil. O ben değil, başka biri sıktı.
Gel lan buraya keleş.
O bu tarafta. Keleşin sesini verdim.
Abi önümüzdeler ki ne yapalım?
Şimdi ben önce yer tespiti yapmaya çalışıyorum. Elemanları görmem lazım.
Ayak sesi karşıda yani.
Marked a location.
Şu taraftalar büyük ihtimal. Abi vurdu birini. Bu burada. Sen ön tarafa mı bakıyorsun?
Evet. Galiba yan binada. Ama kimseyi göremiyorum.
Bir bakacağım. Aa,
Ama gördüm.
evet. Gördün mü?
Geçmiş olsun.
Nerede abi? Az siktir. Abi geçmiş olsun da adam bana sıktı ya.
Nereden?
Sen takip et abi onu. Sen onu öldürdün mü?
Öldürdüm. Başka bir tane daha var.
Aa burada.
Marked a location.
Burada.
Aha gördüm. Gördüm.
O bana doğru gelecek. Sık onu abi, bana doğru gelecek.
Aha gördüm.
Dikkat et abi sen.
Tamam.
İkimizin ortasında.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok.
Dikkat et abi, sen şey yapma abi, yanaşmasana. Girme abi, yerin iyiydi. Nerede abi? Yapamıyorum.
İleriye doğru koştu o.
Bu tarafa.
Aynen.
Zaman kaçtı bu tarafa. Aa burada. Ne bu, bot mu? Yok, burada arabanın arkasında.
Marked an open door.
Aa bu bot. Bunu boş ver. O geride ya o ipne. Abi geride o.
Sen sıkmıyorsun değil mi?
Yok.
Sen sıkmıyorsan eğer sağımızda aşağı indi.
Nereden? Nereden indi aşağı?
Bir hoplama sesi geldi.
Ha siktir. Sıktı bir yerden. Gel abi şuraya gidelim.
Solumuzda. Ayak sesini duydum. Hadi canım.
Bana sıkıyor bir yerden abi.
Çocuk be.
Nereden sıktı?
Görmedim ki.
Aa, bana da sıkıyor. Ben de görmüyorum şu an. Ananı sikeyim senin ya.
Sana da mı attı? İyi bine. Yerini bir görelim o zaman. Çatıdaymış orospu.
Bak çatıdaymış ya. Ne kodumun kahvesi.
Amına koyduğumun oğlu. <laughs> Tövbe tövbe.
Bir de buradan görüyor. Bir de buradan. <laughs>
<laughs> Şişlemiş bizi.